Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Eve doğru geçiyorum. Bir antrenman yaptım. Göğüs antrenmanı. Şöyle sağa doğru geçelim. Göğüs antrenmanı yaptım. Öğünümü yanıma almıştım. Öğünümü yaptım. Şimdi eve geçiyorum. İş güç devam. Yarışa hazırlanmaya başladım tekrardan. Bunu söylemek için bu videoyu yapıyorum. Yarış yapmayacaktım normalde. Ara verecektim bir yıl boyunca. Sonradan ne olduysa yine böyle bir yarış aşkı doğdu içime. Yapayım. Çünkü önceki yarışım arkadaşlar, takip ettiniz o dönemi. Böyle her şey aslında tam istediğim gibiydi ama sonuç güzel olmadı. Güzel bir sonuç alamadım. Yani finale kalamadım. Çünkü yanlış olan şey, yani diyetimde de bir sorun yoktu. Çocuklar açıktı. Kafadaki ilk dördü söyleyeyim. Benim de onlardan geri kalır bir yanım yoktu. Aynıydık. Videolar izleyebilirsiniz. Sadece tek sıkıntı abi benim sikleti yanlış seçmem. Ben sikleti yanlış seçtim. Hani onlar hard body sikletinde yarıştım. Onlar siklette gerçekten hard body kaldı. Böyle geniş omuzlu, böyle biraz daha iri yarı diyeyim yani tabiri caizse. Ben biraz daha slim fit kaldım arkadaşlar. Çatım dar. O yüzden siklete biraz slim kaldım. Onlar kısa basık kaldı. O yüzden final yapamadım. Siklet seçimi tamamen yanlıştı. Ama diyetim yani bu biraz şey oluyor. Ama yani bunu ben söylemiyorum zaten. Etrafımdaki arkadaşlarım, profesyonel arkadaşlarım söylüyor. Diyetim çok iyiydi. Yani bir adele, şöyle söyleyeyim, bölgesel bir eksikliğim de yoktu. Ama genel anlamda hard body benim vücut değildi. Biz de nedense hard body'yi tutturduk. Öyle devam ettik ama olmadı. Bakalım işte şimdi klasik vücut sikletinde yarışacağım. Öyle planlıyorum. Yani öyle fizik falan değil arkadaşlar. Ben yine bu pozları biliyorsunuz. Bu pozları ben bodybuilding'i seviyorum. Fitness'i sevmiyorum. Fitness'ta podyuma çıkarsın arkadaşlar. Yani o pozlar, pozlamalar benim hoşuma giden pozlar değil. Zaten kendini doğru düzgün kasamıyorsun. Böyle flex olamıyorsun. Most muscular poz veremiyorsun. Böyle garip bir şey o fitness sikleti. O yüzden bana pek uymuyor. Ben böyle hard body pozlarını vereceğim arkadaşlar. Bisepsimi vereceğim, sırtımı vereceğim. Ama onlar da işte pozlarımda da bir eksiklik yoktu da şöyle bir durum oldu. Ya oradaki jüri arkadaş böyle pozları çok hızlı geçirttiriyor.
Hani side chest, hemen sırttan çift biceps, sağdan side chest, işte karın bacak kombinasyonu hemen geçiyor. Yani pozda daha bir girmedik. Yani aslında şey gibi de şimdi ben de bunu yaşadım. Size de söyleyeyim. Şey gibi hayal etmeyin yani. Mr. Olimpiyalar gibi. Önden çift biceps vereceksin de poza senin girmeni bekleyecek, beklemeyecek. Adamların hiç öyle bir derdi yok. Aslında bu da bize bir saygısızlık tabii hareket. Çünkü ben bir poza gireyim abi yani bir saniye bir pozumu oturtturayım, öyle bir şey yok. Kimse senin pozunu beklemiyor abi. Kimse senin pozunu beklemiyor. Öyle hızlı hızlı pozları vermeye çalıştık. Bazı pozlara ilk çıktığımda çıkamadım. İkinci de verdim. Bir dahakine şimdi onun da alıştırmasını yapıyorum. Pozlara hızlı girmem lazım. Böyle slow motion pozlara rahat rahat gireyim de öyle bir şey yok arkadaşlar. Ama bizi gayet hızlı verdi pozlar. O yüzden onlara da çalışacağız. Şimdi eve geçiyorum. Bir öğün yaparım. Devam arkadaşlar. Bugün de böyle karbonhidrat öyle fazla bir karbonhidrat almadım yani. Öğün yaptım ama yani karbonhidratlar, o karbonhidratlar bize yetmiyor yani. 300-400 de yesem bana yetmiyor. Antrenmanım sağlam. Antrenmanın yorgunluğu var zaten şu an suratımda. Yani bitik durumlarda olabiliyoruz. Hele ki bu son dönemlerde biliyorsunuz. Beni son dönemlerde Instagram'dan takip edenler zaten görmüştür. Hatta son yarış yük tartıdan sonraki şeyleri de Tuna'yla beraberdim zaten. Onunla her şeyi paylaştım. O yüklemedenki hallerimi. Zaten orada ne kadar düştüğümü görmüşsünüzdür. Mod olarak, yüz olarak, kilo olarak yani 16 kilo vermiştim arkadaşlar. Az bir kilo değil. Herkes bunu yapabilir mi bilmiyorum veya herkesin vücudundan bu kadar yağ ödem diyeyim gider mi? Ben adele kaybettiğimi zaten düşünmüyorum. Olan adelemle çıktım. Zaten onu gördüğünüz fotoğraflarda veya değişimlerde kas kalitesini hiç bozmadan oraya çıkmaya çalıştım. Ki bunu da bozmadım. Şimdi üzerine de koydum bu süreçte. Bu süreçte üzerine koydum. Çok daha değişik bir formla geliyorum arkadaşlar. Yani hedefim benim hiçbir zaman, şimdi tabii hedefler şampiyonluk falan filan herkes ister ama benim arkadaşlar form tutmam bana yetiyor. Zaten bu yarışa girmemin amacı da o. Tekrardan form tutayım diye yarışa giriyorum. Sosyal medyada görüyorsunuzdur arkadaşlar. Bir anda ivme yaşadık. Yükselişteyiz. 15K abonemiz oldu. Tam 14.700'de durdu ama.
İşte hedefimiz sosyal medya. Sosyal medya biliyorsunuz arkadaşlar. Ben yıllardır bu işin içindeyim. Bundan sonra da buradayım. O yüzden benim zaten hep genel olarak formdayım ama yarış formu, diyet formu bunlar başka bir şey yani. Ben yani her yarışçı da bunu tam anlamıyla yapamıyor. Zaten normal diyetler bu diyetlerinle bir alakası yok. Gerçek yarışçılar orada kendini belli ediyor arkadaşlar. Podyum arkasında tartı günü daha çok belli ediyor aslında. Adam böyle kupkuru zar gibi geliyor. Ondan sonra yarış günü bir geliyor patates olmuş, kötü yüklemiş. Leş gibi formda çıkmış şeye, podyum veya podyum arkasına. Benim arkadaşlar kıyaslanabilecek bir sürü fotoğrafım var. Bakabilirsiniz. Veya Hardline'ın sitesinde de o yarış zamanları var. 70'te yarıştım, 70 kiloda. Orayı da inceleyebilirsiniz. Yani diyetim gayet iyiydi ki o diyetim öyleyse zaten bu işte her gün bir şeyler öğreniyorsun. Şu an var ya, şu anki diyetim çok daha fena olacak. Bir aksilik, bir sakatlık olmazsa inşallah. Yani deli bir form geliyor. 90 gün kaldı. Bu 90 günü çok güzel değerlendireceğim. Biraz daha odak lazım arkadaşlar. Odağınızın hiç kaçmaması lazım. Her anlamda bu işi merkezinize koymanız lazım yapmak istiyorsanız. Merkezine koyarsam bu işi, yani benim hedefim arkadaşlar az önce de dediğim gibi öyle, tamam merkezimde ama kafam öyle illa kırmadım ben şampiyon olacağım, böyle yapsam böyle yapsam veya egomu tatmin etmiyorum arkadaşlar. Benim işim bu zaten. Lifestyle bu arkadaşlar yani. Yok ben öyle yaparım, yok en iyisi benim. Kesin alacağım. Bunu etraftan hani arkadaşlarımdan duymak ama o da yani kendi sevdiğim arkadaşlarımdan diyeyim. Hani bir şeyleri başardığımı görüyorsalar, öyle yorumları yapıyorsa ben hoşuma gidiyor. Ama bazı insanlar sadece buna bunları hep duymayı bekliyor yani. Egosunu tatmin etmeyi bekliyor insanlardan. Benim öyle bir beklentim hiç olmadı. Olmayacak da. Hiç sevmediğim şeyler bunlar arkadaşlar.
Gün bitti. Vlog videolarını atamıyorum arkadaşlar. O yüzden yani sürekli tamam bunun içindeyim ama sürekli bu videoları yapamıyorum. Evet. Başka bir videoda görüşürüz arkadaşlar.